Merhaba değerli konuklarım. Bugünkü sohbetimizin konusu caddelerimizi istila eden ve dilimizi kirleten utanç verici tabelalar olacak. Yıllardır dilimizde tüy bitti. Israrla her fırsatta ve her ortamda gündeme getirdik. Eğer buna dur denilmezse gün gelir içinden çıkılmaz bir hal alır dedik. Sesimizi kimileri duydu, duymazdan geldi. Kimileri de duydu, tek iş bu mu kaldı dercesine önemsemedi. Hatta badem bıyık altı gülüp geçtiler. Zaman zaman kimi yetkililerin bu konudaki cılız söylemlerini duysak da ciddi anlamda bir uygulamanın varlığını göremiyoruz. Belediyeler bu konuyla yeterince ilgilenmediklerini, ilgilenemediklerini ve ellerinden bir şey gelmediğini söylüyormuş. Allah Allah, çok ilginç. İşe bakın. Ya buna kargalar bile güler. İzni veren siz değil misiniz? Vermeyin. Uygunsuz girişimde bulunanlara izin vermeyin. Ya da iptal edin. Çok mu zor? Olmaz. Yapamazsınız elbette. Onlara gücünüz yetmiyor değil mi? Oysa sokaklarda atık kağıt toplayanlar, bahçesinde yetiştirdiği üç beş dal soğanı, naneyi satıp rızkını çıkarmaya çalışan yaşlı teyzeler söz konusu olunca atmaca gibi tepelerine çökersiniz. Yok beyim, yok efendim, bu iş belediyelerle falan olmaz. Olur ama olmaz. Yapamazlar, yapmazlar. Bu bir dayın var mı meselesi. Hatır gönül ya da bilmem ne meselesi. Aslında bilirim bilmesine de ulu orta söylenmiyor işte. Hatırlarsınız belki bir zamanlar en baş yetkili bir gün aklına nereden geldiyse arena sözcüğüne taktı. Arena olmasın, stadyum olsun diyerek fetvayı yapıştırdı. O da ne? Hemen tüm arena adındaki yerler tabelalarını sökmeye başladı. Demek ki neymiş? İsteyince oluyormuş. Hadi göreyim yiğitliğinizi, çıkarın bir yasa, yasaklansın tabelalara giren kirlilikler. Gözümüz gönlümüz açılsın. Caddelerimizde yukarılara baktığımızda utanca bürünmeyelim. Efendim, arena sözcüğü zurnanın son deliği. Sanki stadyum Türkçeymiş gibi. Neyse, hadi eskilerin deyimiyle ehveni şer diyelim.
Konumuz bu değil. Arenaya gelene kadar önümüzde aşılması gereken öylesine uzun çetrefilli yollar var ki anlatmakla yürümekle bitmez. Özellikle büyük şehirlerimizde çarşıya çıkıldığında başınızı hafifçe yukarı kaldırıp tabelaları okuyarak çok değil yüz iki yüz metre yürüdükten sonra yahu ben neredeyim, burası Türkiye değil mi diyerek iç geçirmeyen, yüzü kızarmayan bir kişi var mıdır acaba? Çok merak ediyorum ve hiç de sanmıyorum. Caddelerimizdeki tabelaların dil kirliliği sonucu ülke görünümünün ortaya koyduğu bu resim sanki İngiliz, Fransız, bilmem ne sömürgesi kaçıncı sınıf ülkeleri andırmakta, yansıtmaktadır. Dilini, ülkesini, kültürünü, değer yargılarını zerre kadar seven ve onlara değer veren hiç kimse bu durumu onaylamamaktadır ve onaylamayacaktır. Herkes şikayetçidir. En tepedekilerden tutun da sıradan benim gibi aciz vatandaşlara kadar. Buna rağmen milletin, pardon, e, kişilerin gücü sadece gerek sanal ortamda, gerekse dost meclislerinde yağıp gürlemeye yetiyor. Verip veriştiriyoruz ağız birliği etmişçesine, tabelaların bu saçma sapan özenti yansıması kirliliğine. Sonuç sıfıra sıfır, elde var yine sıfır. Ertesi gün yine aynı tas, aynı hamam. Mangalda kül bırakmayan biz yine o tabelaları sineye çekmeye devam ederiz. Çünkü kişisel olarak ben tek başıma ne yapabilirim ki söylemini
Dilimize pelesenk etmişiz.
bu nedenledir ki kişisel olarak güçlerimizi birleştirip milletçe birlik olamadığımız sürece adeta bilmem neresine nişadır sürülmüş gibi önüne geçilemeyen bu kervan hızla yola devam edecektir. Size şimdi bu işin tek, son derece etkili ve çok güzel bir çözümünü sunacağım. Bunu yıllardır her tatile gelişimde kendi adıma uyguluyorum. Yüzde doksan başarıya ulaştığımı söylemekten de gurur duyarım. Geri kalan yüzde ondan haberim yok. Umarım onlar da gereğini yapmıştır. Eğer diline sevdalı kişiler aynı yolu izlerse ve çevresindekilere buna teşvik ederse kesinlikle tabelalar kendiliğinden temizlenecektir. Buna inanıyorum. Yeter ki yukarıda da dediğim gibi ben tek başıma ne yapabilirim ki diye acize düşüp yılmayalım. Bu işin sırrı aşağıda anlatacağım bir icraattan geçmektedir.
Konuya biraz farklı açıdan ele alıp da bu tabelaları yazdıran kişilerin en büyük savundukları nokta nedir acaba diye küçük bir araştırma yaptığımızda sanki anlaşmışlar gibi hep aynı beylik sözlerinin arkasına sığındıklarını görürüz. Artık bunu bilmeyen, duymayan kalmamıştır. Efendim, müşteriye daha cazip geliyor ve havalı oluyor. Üstelik satışımız artıyor. Bilmem ne bilmem ne. Oldu canım, suyundan da koy. Aslında bilmeden sarf ettikleri bu söylemler sadece ve sadece kapitalist sistemin, kültür emperyalizmin duymasını bilemediğimiz çamurlu ayak sesleri, görmesini bilemediğimiz sinsi gölgesidir. Maalesef kişisel çıkarlar ön plana çıkınca her şey değişiyor. Yeter ki kesem dolsun, gerisinin canı sağ olsun, ötesi bana vız gelir tırıs gider diyebiliyorsak, tüm bu olanları içimize sindirebiliyoruz demektir. Unutmamak gerekir ki bu yapılanlar küçükten küçükten vatanı gözden çıkarmanın emareleridir. İşte tam bu noktada iş bize düşüyor. Elimizden kayıp gitmesinden korktuğumuz, başta dil olmak üzere tüm değer yargılarımıza sahip çıkmalıyız. Bu işte öyle bağırıp çağırarak, sanal ortamlarda yalancı pehlivanlık yaparak olacak iş değildir. Tabiri caizse herkes elini taşının altına uzatmasını bilecek ve işin ucundan asılacak. İcraat gerekecek efendim, icraat. Nedir bu icraat? Çok basit. Derler ya, en iyi savunma saldırıdır. İşte biz de bu ilkeden yola çıkarak saldırıda bulunacağız. Tabelalardaki güzellikleri savunmak için beğenmediğimiz, içimize sindiremediğimiz tabelaların asılı olduğu dükkanlara, mağazalara saldıracağız. Yok yok, saldırı dediysem öyle itiş kakış, kavga falan değil. Bu bize yakışmaz. Biz yılanı tatlı sözlerimizle dışarı çıkaracağız. Kaleyi içten vuracağız. Yapılacak tek şey o dükkan veya mağazadan alışverişi kesmek olacaktır. Bu kadar basit. Üstelik bunu da yetkililere nazik bir şekilde duyurmamız gerekecektir. Bu şarttır. Onlara bakın buraya geliyorum ama hiç içime sinmiyor. Lütfen tabelalarınızı değiştirin.
Bu sadece benim değil, çevremde tanıdığım pek çok kişinin isteğidir. Aksi halde hepimiz başka seçenekler bulup bir daha sizin dükkanınıza veya mağazanıza gelmeyeceğiz demeyi bilecek, bunu kendimize görev edineceğiz. İşte bizim saldırımız bu olacak. Ticarette ve her türlü beklentilerde bir kural vardır. Arz talep meselesi. Bu doğrultuda aklı selim sahibi işletmeciler er veya geç bu talepler doğrultusunda hareket etmek zorunda kalacaklardır. Sonuç olarak birlikten güç doğduğunun nasıl bir şey olduğunu göreceğimizden kesinlikle eminim. Belki birileri bizi tersleyebilir. Hatta belki küçük çapta maddi açıdan üç beş kuruş zararımız da olur. Olsun. Varlığımızın, birliğimizin temel taşı olan dilimiz için buna katlanmaya değmez mi? Yılmayacağız. Hocanın olmazı olur yapma derdiyle göle maya çalarken ya tutarsa demesi boşuna mıydı? Biz onun torunları olarak olması da çok daha muhtemel bu icraat için neden çaba göstermeyelim ki? Gayret tek tek hepimizden, kazanım millet olarak hepimize olsun. Ne mutlu diline saygı duyan ve onun için elinden geleni yapan, elini taşın altına sokmaktan çekinmeyenlere. Sözlerimizin havada kalmaması dileklerimle. Sağlıcakla kalınız.